Türkiye, Sedat Peker'in YouTube kanalından yaptığı açıklamaları konuşuyor. Oda T V'nin haberine göre yurt dışına çıkarken yardım eden oldu mu? Türkiye'yi yasa dışı yollardan mı terk etti? Nasıl çıktı? Hakkında koruma kararı var mıydı? Koruma polisi verildi mi? Sedat Peker'in iddialarına İçişleri Bakanı Süleyman Soylu ile Mehmet Ağar yanıt verdi. AK Parti Sözcüsü Ömer Çelik, elinde belge olan hemen mahkemeye gitsin açıklamalarını yaptı. İstanbul Valiliği İl Koruma Komisyonu'nun karar tebliği de açıklandı. Kararda aynen şu ifadeler yazıyor. Sayın Sedat Peker, Koruma Hizmetleri Yönetmeliği'nin ilgili maddelerine göre koruma ile ilgili durumunuz yirmi iki Şubat iki bin on sekiz tarihinde toplanan İl Koruma Komisyonu'nda değerlendirilerek karara bağlanmıştır. İl Koruma Komisyonu'nun yirmi iki Şubat iki bin on sekiz tarihli toplantısında hakkınızda bir personel ile yakın koruma tedbiri ile korunmasının devamına şeklinde karar verilmiş. Alınan komisyon kararı valilik oluruna istinaden yürürlüğe girmiştir. Koruma Hizmetleri Yönetmeliği ve Yönergesinin tanımlar başlıklı dördüncü maddesinde yakın koruma, korunacak kişiye konutu dışında refakat etmek suretiyle alınacak koruma tedbirlerini ifade eder denilmektedir. Koruma hizmetimizin etkin bir biçimde yerine getirebilmesi, korumanızda görevlendirilen personelin koruma ile ilgili uyarılarını dikkate almanız ve tarafınıza tebliğ edilen hususlara uymanız ile mümkün olacaktır açıklamaları yer alıyor. Sedat Peker'e verilen koruma kararı iki bin on dokuzda da devam ediyor. otuz Nisan iki bin on dokuz tarihinde verilen kararda iki bin on sekizdeki ile aynı. Sedat Peker iki bin on dokuz Aralık ayında yurt dışına çıktığını açıklamıştı. Yani bu koruma kararı Sedat Peker'e Karadağ'a gitmeden sekiz ay önce veriliyor. Cumhuriyet Halk Partisi Milletvekili Ali Mahir Başarır, Sedat Peker'e iki bin on beş yılında verilen koruma kararı ile ilgili İzmir Emniyet Müdürlüğü'nün açıklamasını paylaştı. Sedat Peker, dönmemek üzere yurt dışına çıktığında ilk gittiği ülke Karadağ. Sedat Peker'in o dönem hakkında adli bir işlem olmadığı için pasaportunu kullanarak resmi yollarla Türkiye'den ayrıldığı ifade ediliyor. C H P'li Ali Mahir Başarır'ın Twitter hesabından yaptığı açıklama şu şekilde. Elinde belge olan hemen mahkemeye versin diyen Ömer Çelik'e soruyorum. Bu kadar yozlaşmış düzenin içinde hangi tarafsız mahkemeye, hangi tarafsız savcıya başvuralım?